İstanbulu Fetheden Yeniçeriye Gazel. Vur pençeyi Ali'deki şemşir aşkına, gülbangi asmanı tutan pir aşkına. Ey leşkeri müfettihül ebvab, vur bugün fethi mübini zamin o tebşir aşkına. Vur deyri küfrün üstüne regzi hilal için, gelmiş bu şehsuvar cihangir aşkına. Düşsün çelengi Rum'un, eğilsin seri frenk, vur Türk'ü gönderen yedi takdir aşkına. Son salvetinle vur ki açılsın bu surlar, fecri hücum içindeki tekbir aşkına.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ezan-ı Muhammedi. Emri bülentsin ey ezan-ı Muhammedi. Kafi değil sadana cihan-ı Muhammedi. Sultan Selim-i evveli rahmetmeyip ecel, fethetmeliydi alemi şan-ı Muhammedi. Gök nura gark olur nice yüz bin minareden, şehbal açınca ruhu revan-ı Muhammedi. Ervah cümleten görür Allahu Ekber'i, akseyleyince arşa lisan-ı Muhammedi. Üsküp'te kabri madere olsun bu nev gazel, bir tuhfe-i bedi'ü beyan-ı Muhammedi.
Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe.